Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılız? Bugünkü borsanın, BIST yüzün, halka arz hisselerinin durumundan memnun muyuz? Özellikle hani BIST yüz endeksimizin faiz kararına kadar düşüş aşamasından bir anda artılara geçmesi, yeşillere geçmesi, borsada yine halka arz hisselerimizin hani gıptanın aşağıya doğru iğne atıp sonra tekrar toparlanması, diğer halka arz hisselerimizin özellikle Ofisiyem, Baydoner gibi hisselerin, Enerya gibi hisselerin tekrar artıya geçişi bizi şaşırttı mı? Bizi şaşırtmadı. Sizi şaşırtmış olabilir. Geldiğimiz noktada halka arz hisselerinde yine tavanda milyonlarca lot alış emri var arkadaşlar. BIST yüz endeksimizin, borsamızın yükselişi, hani öyle bir bahane uyduralım da borsa düşsün, hani alttan toplarız haberleri çok geliyor arkadaşlar. Biraz böyle temkinli olmakta, biraz sakin olmakta, hızlı alıp hızlı satmaktan uzak durmalıyız. O sat tuşundan uzak durmalıyız biraz. Geldiğimiz noktada görüyorsunuz bugün bir hayli güzel bir hareketlilik yaşadık. BIST yüz endeksimiz üç nokta altmış dört, yüzde üç nokta altmış dört yukarıda kapattı. yirmi günlük ortalamanın üzerine çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Diğer uzun vade takip ettiğimiz hisseler, halka arz hisseleri yeşillendi. Hani Tatlı Pınar Enerji, E-Bebek gibi hisselerde hala ufak ufak kırmızılıklar olsa da onlar da toparlanacaktır diye düşünüyoruz ve bugün kapanışta Reeder Teknoloji birinci tavanını gerçekleştiriyor. iki yüz üç milyon lot alış emri tavanda bekliyor. Diyeceksiniz ki ya milyon lot, iki yüz milyon lottan bahsediyorsunuz. Evet, fiyatı bir nebze olsun diğerlerine göre ucuz olduğu için, hani ucuz demeyelim de düşük fiyatlı olduğu için, on liralardan bahsettiğimiz için milyon, iki yüz milyon lotlar konuşulabiliyor. Adra Gyo bugün ikinci tavanını yaptı. altmış sekiz milyon lot alış emri tavanda vardı. Gıpta bugün alış fırsatı verdi. altıncı işlem günü ve kapanışta sadece dört yüz otuz beş bin lot alış emri vardı arkadaşlar. Bakın burada Gıpta'ya biraz dikkat etsek iyi olur. Hani uzun vadeciyseniz sıkıntı yok. Ama ben satayım, aldığım karımı uzun vade hisselerimin üzerine koyacağım diyorsanız orada biraz temkinli olup şöyle bir bakın. Ne oluyor Gıpta'da? Yarın tekrar milyon lotlara çıkabilir alış emirleri ama yine de dikkatli olmakta yarar var. Tarkim sekizinci tavan arkadaşlar. dört milyon beş yüz altmış sekiz bin lot alış emri tavanda bekliyor ve Tarkim bugüne kadar hiç alım, alım fırsatı vermedi. Gayet güzel. Gidişatı da iyi. Bakalım arkadaşlar. Yarın Hatsan işleme başlayacak. Gayet güzel. Bekliyorduk. Bugün Reeder Teknoloji işleme başladı. Dün Adra Gyo işleme başladı. Yine bugün D M R Gıda, Simit Sarayı talep toplamaları başladı. Biz de talebimizi verdik. Size de videomuzu paylaştık. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Halka arz hisselerinin gidişatı nasıl olacak? BIST yüz endeksinin gidişatı nasıl olacak? Kale Seramik'in gidişatı nasıl olacak? Daldan dala atlıyoruz ama bugün bizi Kale Seramik mutlu etti, sevindirdi. Tabii ki şu düşüşün ardından daha yüksek bir yükseliş bekliyoruz. Bakalım o da olacak arkadaşlar. Europower'a bakın ya. Gözünü seveyim Europower. Hadi bakalım. Yarın bize yüksekten aldıracaksın. Orası netleşti sanki. Yarın sigara parasıyla Europower alacağız biliyorsunuz. Anladık ki yine iki yüz otuz T L üzerinde bize lot aldıracaksın. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz. Bugün S P K günü. Yani onu da konuşmak istiyorum aslında. Dün bazı arkadaşlar işte, işte S P K'dan halka arz gelmedi gibilerinden açıklamalar yaptılar. Ama S P K günü, günü bugün değil miydi? Bugün olması lazım. Perşembe günü akşamları. Bakalım takip edeceğiz. Eğer yeni bir haber gelirse sizlerle de paylaşırız. Yeni halka arzımız varsa eğer. Bakalım arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. İyi akşamlar.